Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında soslu alabalık tarifini vereceğim. Sosu için malzemelerimiz bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, üç diş sarımsak. Bütün malzemeleri bir kasede karıştıralım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Yarım çay bardağından biraz daha az suyu da ilave ederek karıştıralım. Balığın lezzeti bu sosunda saklı olduğu için isterseniz içerisine damak tadınıza göre baharat da ilave edebilirsiniz. Alabalıkları ben bu şekilde temizlenmiş olarak aldım. Temizlendikten sonra güzelce evde yıkayalım. Ardından yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alabalıkları serelim. Hazırlamış olduğumuz sostan üzerine güzelce sürelim. Üzerine pul biber de serpelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında balıklarımızı pişirmeye başlayalım. Balıklar kızardıktan sonra fırından çıkarıp servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Balıkların yanına roka salatası ve kaşık salatası yapabilir, balıkların lezzetine lezzet katabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.